Arkadaşlar merhaba. Balıklı Göl'e gölün olduğu tabelayı takip ederek içeriye girdim arkadaşlar. Şöyle tarihi binalar var. İçeride cami var muhtemelen. Namaz kılınıyor. Ağaçta serçeler var. Sesleri duyuyorsunuzdur. Harika bir atmosfer var burada. Şu yukarıya doğru ışıklandırmalar yapmış belediye. Ağaçlandırmalar. Şurada kale, surlar var arkadaşlar. Şu yukarısı kale. Yani cami burada. Ses ileriden geliyor. Göl nerede? Henüz bilmiyorum arkadaşlar. Beraber arayacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Belki buradan uzakta bir yerdedir. Birilerine sorsam ama kimse yok. Bakalım şöyle yürüyelim aşağıya doğru. <clears throat> Buralarda birini görebilsek sorardık. Ama arkadaşlar burada Urfa'da şöyle söyleyeyim size. Ben kahvaltı yapmak için imalathaneye girdim. <clears throat> Hem ekmek hem poğaça börek yapıyorlar, imalat ediyorlar. Ondan önce de Urfa'da benzin istasyonuna girdim. İnsanlar dışarılarda uyuyorlar arkadaşlar. Dışarılarda böyle sedirler var. Üzerinde uyuyorlar. Benzin istasyonuna gittim. Adam uyandı. <clears throat> Depomu doldurdu ve tekrar yattı. Daha ben gitmeden yattı yani. Sonra burada kapının önünde girişte de Balıklı Gölü bulduk arkadaşlar burada. Girişte de büfeler var arkadaşlar. Uyuyorlar. Sahipleri şu an uyuyorlar. Her şey dışarıda. Ben balıkları görebiliyorum. Siz sanırım göremiyorsunuz. Acaba bunlara insanların bir şeyler vermesine müsaade ediyorlar mı? Onu bilemiyorum. Arkadaşlar gölü göstermeyeyim. Şu an balıklar göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burada bir göl var. Şuradan göl devam ediyor. Şöyle kanal şeklinde ve şu Sedirlerin olduğu çay ocağının o yapı, o bina, onun etrafından şu kanal dönüyor arkadaşlar. Öbür taraftan tekrar buraya geliyor. Şu ileride de bir tane sandal bağlamışlar. Ortasında da, gölün ortasında da şöyle bir fıskiye, mermerden fıskiye yapmışlar arkadaşlar. Balıklı Gölü böylece görmüş oldum. Yıllardır merak edip görememiştim. Görmüş oldum. Şu etrafı göstereyim arkadaşlar. Buralar lokanta gibi. Çay içmek için, yemek yemek için yerler. Büfe. Büfe gibi masalı sandalyeli yerler yapmışlar arkadaşlar. Sabahın bu saati olmasına rağmen karşıda Siverek kebap yazıyor mesela. Kebap falan da var buralarda demek ki. Hava sıcak arkadaşlar. Sabahın 4.30'u ama hava sıcak. Orada ne var? Balık resmi var. Herhalde burada balık yiyebiliyorsunuz ama bu balıklardan değil tabi. Şu karşı tarafta da kale surları var arkadaşlar. Tarihi bir yapı var burada da. O surları bilmiyorum ne olduğunu. O merdivenler var. Merdivenlerle o kaleye çıkılıyor arkadaşlar. Şimdi ben birilerini bulsam bir sorayım bakayım oraya çıkabiliyor muyuz, çıkamıyor muyuz? Çıkabilirsem oradan da bir kayıt alayım size. Şimdilik kapatıyorum.